Merhaba, bugünkü videomuzda Google Dokümanlarda dosya paylaşımı ve eş zamanlı çalışmadan bahsedeceğiz. Bildiğiniz gibi Google Dokümanlar çevrimiçi bir kelime işlemci yazılımı. Dolayısıyla eş zamanlı olarak dosyayı paylaştığınız kişilerle metin üzerinde düzenlemeler gerçekleştirebilirsiniz. Bunun için mevcut Google Dokümanınızı istediğiniz kişilerle paylaşmanız gerekiyor. Paylaşma işlemini de sağ üst köşedeki paylaş butonuna tıklayarak gerçekleştirebilirsiniz. Paylaş butonuna tıkladığınızda paylaşmak istediğiniz kişinin mail adresini kişi bölümüne yazarak vermek istediğiniz yetkiyi de sağ taraftaki menüden seçebilirsiniz. Örneğin biz düzenleyen olarak seçtik. Gönder dediğimizde paylaşım yaptığımız kişiye de bu dokümanla ilgili yaptığımız paylaşıma dair bilgilendirme maili iletilecektir. Şimdi karşı taraftaki kişinin hesabıyla aynı dokümanı açtığımızda artık bu dosyanın paylaşımlı olduğunu üst taraftaki sağ köşeden görebilirsiniz. Ve buradaki paylaşılan kişileri üzerine geldiğinizde sohbeti görüntüleyin kısmı çıkacaktır. Buraya tıkladığınızda aynı anda dosya üzerinde çalışan kişiler eş zamanlı olarak sohbet etme şansına da sahip. Şimdi diğer bölüme gittiğimizde yine bakın ilk sayfaya geldiğimizde de artık paylaşımlı olduğunu ve diğer kişilerin de bu dosya üzerinde çalıştıklarını görüntüleyebiliriz.